Siz şimdi bu şekilde mi ulaştınız adamın telefonuna? Ya siz deli misiniz? Ben pek anlamadım nasıl ulaştınız ama ulaştınız yani, öyle mi?
Ee, evet, ulaştık.
Hatta uzaktan gelen giden aramaları bile dinleyebiliriz.
O kadar. Arkadaşlar siz hakikaten anlayabiliyor musunuz bu bilgisayarcıların anlattıklarını?
Yani.
Ne yalan söyleyeyim, ben bazen anlamıyorum abi. Ama bunlar yapıyorlar işlerini işte. Geçen haberlerde okudum. Türkiye dünyada ilk ona giriyormuş hackerlıkta. Yani anlayacağın abi, bunlar tehlikeli kafalar.
Oldu olacak adamın uçağını biraz geciktirin de aynı zamanda inelim Gaziantep'e bari.
Ee, cidden mi?
Yapamaz mısınız?
Yaparız.
Tamam, tamam o zaman. Elif, sen bize zaman kazandırıyorsun. Cem, sen de hazırlan, biz de geliyorsun. Uçak biletlerini yoldan alırız.
Ben?
Evet sen. Neyin var neyin yok hepsini hazırla, al yanına o bilgisayarlarını, o sihirli kutularını falan, bütün teferruatlarını. Hemen gidiyoruz. Anlaşıldı ki artık teknolojisiz olmayacak bu iş. Yusuf, Kemal, siz de bu öldürülen teröristlerle ilgili bir araştırma yapın. Bunlar gece bir yerde konaklamıştır. Belki oradan bir şey çıkarabiliriz. Sen?
Ben?
E sen, ben, Ezgi ve Cem uçuyoruz. Habtor'u bulmaya çalışacağız.
Bulacağız.
Alo. Şimdi indim artık. E uçak rötar yaptı ondan. He he, yanımda sorun yok. Tamam. Çap var. Numara?
Adam taksiye biniyor şu an. Adamı kaçıracağız ya.
Du- duydunuz değil mi?
Neyi?
Kimse takmadı mı kulaklıkları?
Aa.
Gelip Halit'in görüntülü arama yapmış. Çap Otel'e gidiyor. dokuz yüz dokuz oda numarası. Orada bekleyecek, sonra buluşma noktasına gidecek. Oradan da sınır ötesine. Şu kulaklıkları takın bence.
Ben takarım da o yaşlı kurt takmaz.
Her şeyi bana bırakıyorsunuz abi.
Halit gelmiş. Antep'te.
Daha iyi mi?
Uyuyor. Sait, bir şey yapacaksın değil mi?
Yapacağım. Merak etme. Ama bana az zaman ver.
Buyurun. Teşekkürler.
Ay o da ne kadar havasız ya. İlk defa geliyorum ben.
Ben de uzun zaman sonra ilk defa geliyorum.
Niye gelmiştin ki daha önce?
Askerliğimi yaptım Şırnak'ta. Buraya da bir iki kere gitmek zorunda kaldım.
Ha.
Ah, su var mı?
Yani neredeyse sadece su var zaten.
Cem kurul şöyle. Hadi.
Vay, sizin oda daha büyükmüş.
Bence aynı.
Sen pek sahaya çıkmıyorsun değil mi?
Yani birkaç kere çıktım ama sizin kadar değil tabii.
Minibüste oturuyor sahaya çıktığında.
Belli.
Tabii ya. Asansör sistemine bağlanır mısın Cem? Sağdan mı gideyim Cem? İHA görüntüsü yollar mısın Cem?
Bilgisayarını kur Cem.
Kurarım. Nankör.
Adam odasında otelin Wi-Fi'sinden bağlandı. Ekranını izliyorum, kriptoları kontrol etti. Hızlı bir hesap yapınca iki yüz elli milyon dolar civarında Bitcoin ve altcoin'lar var.
iki yüz elli milyon dolar diyor ya, paraya bak. Yemin ediyorum var ya bak gırtlaklarına sokacağım o coinleri.
Ya dur dur sakin ol. Yiğitlik öyle vurup kırmakta değil. Tahammül göstermekte, sabretmekte. Sabır boyun eğmek değil, mücadele etmek. Sen sabırlı ol, deli dolu olma.
Abi nedir planımız?
Bu adam Habtor'la iletişim kuramaz. Bu Habtor iblisini ben iyi tanırım. Kendisine hep bir duvar örer. Onun adamıyla buluşup Habtor'un yanına gidecekler. Sen sınırın bir diğer tarafı falan dedin ama neresi olduğunu bilmiyoruz değil mi? Orada telefonlar da çalışmaz. Orayı yakından takip etmek de olmaz. Ona bir çözüm bulacağım nasıl takip edeceğimize dair.
Yani bir şekilde onunla yer değiştirmenin bir yolunu bulsak biz, bizim adamımız bizi Habtor'a kadar götürecek de.
İşte mümkün değil çünkü görüntülü konuşma yaptılar, geçemeyiz.
Evet.
Aslında geçebiliriz.
Nasıl? Ne yapıyorsun oğlum?
Bir saniye abi.
Ya bir söylesene ne yapıyorsun?
Hemen gösteriyorum.
Ali bir konuşur musun?
Ee, Edirne'yi çok seviyorum.
Bu ne ya? Nasıl yaptın sen bunu?
Ee, Edirne'yi çok seviyorum. Çok iyi.
Harika be. Ne bu? Bunu nasıl yaptın sen?
Abi bunun adı deepfake.
Efekt?
Yani yüz kopyalama. Çok iyi yapıldığı için gerçeğinden ayırt edilemiyor.
Benim zamanımda da eskiden eh, plastik maskeler vardı. Onu çok iyi yapan da ustalar vardı. Peki sen şimdi bana söyle, bunu nasıl konuşturacağız biz? Ha? Konuşmayı nasıl yapacağız?
Ya işte orada biraz dikkatli olmak gerek. Çünkü render hızına göre seste gecikme yaşanabilir.
Render?
Ee, yani çok hızlı konuşursa ağız ses senkronu tutmayabilir. O yüzden tane tane, sakin sakin konuşmak lazım.
He.
Tamam, aramızda en sakin tane tane konuşabilecek kişi Yıldırım abi, o konuşsun.
Abi deme bana.
Ne diyeyim abi sana?
Abi yok, yok. Abi yok.
Tamam.
O zaman Halit'in adamında kimi yapacağız? O kim olacak? Türkoğlu.
Olur.
Olur. İyi de olur.
Suriye'yi haritadan silmesin de.